Evet, selamünaleyküm kıymetli dostlar. Şehirli Çiftçi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Körüğümüzü yakmaya başladık. Şöyle bir havalansın. Körüğümün içerisine portakal kabuklarını, mandalina kabuklarını kış boyu yediklerimi biriktirip kurutmuştum. Onlardan da atıyorum. Doğal varroa mücadelesi için bu da etkili yöntemlerden bir tanesi arkadaşlar. Faydası olduğunu herkes söylüyor. Bulabilirseniz sedir yaprağı, okaliptüs yaprakları da bunlara etkili oluyor. En son videomuzda arılarımıza yedinci çıtayı vermiştik. Acaba ne durumdalar diye şerbet takviyesi de yapmamıştık bilerek. Şimdi bakalım şerbet olmadığı için gelişimde durma var mı? Yoksa devam mı? Şimdi açıp hep beraber inceleyelim. Kovan içinde bir sakinlik görünüyor arkadaşlar. Şimdi bugün bu vermiş olduğumuz yedinci çıtayı da içeriye kuluçkalık tarafına alacağız. Şimdi hemen bir bakalım arılar kabartma işleminde ne durumdalar diye. Evet, bu tarafın yüzde ellisini aşağı yukarı kabartmışlar. Şimdi diğer yüzde elliye doğru hareket ediyorlar. Bu arada şurada bir kalabalık gördüm. Acaba ana arı burada mı diye ama yok değilmiş. Bakın hep küçük küçük yavrular arkadaşlar bunlar. Arka tarafına da bir kısmı çalışıyor. Bunu şimdi şimdilik buraya bırakıyorum. Biraz sonra bunu buradan alacağız. Şunu kapak çıtası olarak bırakacağız. Evet. Buradaki yavrular çıkmak üzere. Çıkanların bazıları olmuş. Çıkanların yerine de ana arımız gelip yavrularını atmış. Gördüğünüz üzere gayet sakinler. Herkes işini yapıyor. Hemen şu tarafına da bir bakalım. Hiçbir problem yok. Gayet hoşuma gitti maşallah. Güzel çalışmış kızımız.
Bunda da çok fazla bir şey yok. Şuna bal koymuşlar. Ben esas şu iki, üç ve dört numaralara bakacağım. Bunun çünkü üst tarafının kabartıldığını görüyorum. Şuraları bakın beyazlamışlar. Evet, buraları da temizledikten sonra temizlenen yerlere yumurtaları kraliçemiz atmış. Bu tarafta da aynı şekilde arkadaşlar. Çıkan yavruların yerine yenilerini atmış. Güzel. Bu petek artık işlendi olarak görüyoruz. Şimdi diğerine bakalım. Aynı şekilde arkadaşlar paket. Bu da tahmin ediyorum bir hafta içerisinde bundaki yavrular da çıkacak. Şöyle arka tarafında da şöyle bir göz gezdireyim. Bu da güzel. İki numaraya bakalım şimdi bir de. Çekil kızım. Çekil. Bunu henüz kabartmamışlar. Yani teşvik şurubunun eksik geldiğini gördüm ben. Teşvik şurubunu vermeye devam etseydik bunların işlerini daha da kolaylaştıracaktık. Ben şimdi o yüzden bugün bir şurup hazırlaması yaptım. Bunu şimdi yerine bırakalım. bir üç beş kuralından bahsederler arkadaşlar. Bütün arı eğitimlerinde. Biz de şimdi onu uygulayacağız. Bu en sondaki çıtamızı hızlı bir şekilde kabartsınlar diye bakın. bir, üç, beş yani ortasını alacağız. ikiye koymuştuk. Bunu da dörde alacağız. Yani şuraya. Tam kuluçkalığın ortasına alacağız bunu da. Kızlarımız hızlı bir şekilde bunu da geliştirsinler. Şunu daraltalım. Yapıştıralım. Evet. Araya koyuyoruz. Yalnız koyarken bir şeye dikkat etmedik. Bakın Y kuralında yani böyle gelmeli. Bizim petek sıramıza göre çünkü. Y'si bu tarafa doğru bakıyor. Şimdi sıkıştıralım. Kızlarımız çalışmaya devam etsinler.
Varroa şeridimizi bıraktık. Bir de şöyle bol bir şerbet. Çeki kızım. Evet. Bunu şimdi kapatabiliriz. Bakın. bir üç beş kuralında bir, üç, beş, yedi nolu çıtaların içlerine koyuyoruz. ikiye bırakmıştık. Bunu da şimdi dördü tam kuluçkanın ortasına bıraktık. Şerbetle takviyesini yaptık. Bir sonraki kontrolümüzde arkadaşlar bu ikisini full dolduracaklar. Şu ikisi paketti zaten. Şu ikisini dolduracaklar. Ondan sonra sekizinci çıtasını vereceğiz. Onu da doldurtturmayı başardığımızda, ki hani çok uzun sürmeyecek bu söylediğim işlem. Birkaç güne kadar hallolacak. sekizinci çıtayı verdiğimizde onu da doldurtturacağız. Onu da doldurtturduktan sonrasında artık kata çıkacağız. Şimdi bakalım diğer kovanımızda durumlar ne? Buna en son altıncı çıtayı vermiştik boş durmasınlar diye. Fazla olan arılar. Hem ona bakalım ne yapmışlar diye. Onu da gene aynı şekilde kuluçkalığın ortasına alacağız. Evet, kabartmaya başlamışlar. Güzel. Boşta durmamışlar. Arka tarafına da az bir şekilde hizmet yapmışlar. Şimdi onu daha da hızlandırsınlar diye direkt içeriye alacağız. <clears throat> Evet, en son çıtamız olduğu gibi kapalı yavrularla dolu. Gayet güzel. Burada da aynı şekilde ana arı nüfus kadar yavru atmaya devam ediyor. Şimdi buna bakalım. Üst tarafı kemerlemeye başlamışlar. Hatta bazılarını sırlamışlar balı. Burada da işler yolunda olduğunu gösteriyor. Güzel.
Şimdi iki numaraya da şöyle bir bakalım. Burada durum nasıl? Güzel. Buna da yavruyu doldurmuş. Boş olan yerlere de atmaya devam ediyor. Arka tarafında henüz yeni kabartmışlar ama he, evet gördüm. Daha doğrusu kabartmışlar, yumurtalarını atmış. Henüz kapatmamışlar. Onu da yavaş yavaş kapatmaya başlıyorlar. Güzel bu da. Şimdi bunu buraya bıraktık. Şimdi bu iki numaradaydı. Şöyle. Şunu aradan alıyorum. Direkt kuluçkanın ortasına bunu bırakacağız. Bunun da Y'si bu tarafa doğru bakıyor. Dördüncü de olduğu için şöyle bir sıkıştıralım. Hava birkaç gün yağış da vardı. Biraz stres yapmıştı arılarımız. Ama şimdi ben onlara geldim. Şerbetlerini de verince inşallah hızlı bir şekilde toparlayacaklar. Birkaç gün sonraki kontrolde birkaç gün sonraki kontrolde bunu daha net göreceğiz arkadaşlar. Şöyle bol da şerbet getirdim onlara. Bunu şimdi içip hızlı bir şekilde anamıza şifa olsun, kızlarımıza besin olsun bakalım. Kapattık. Şimdi bu videoyu burada kapatmayacağım. İki gün sonraki, üç gün sonraki bakımda bu videoya devam edeceğim. E, aradaki farkları daha iyi anlamış olacağız arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Evet kıymetli dostlar, selamünaleyküm tekrardan. Şimdi ikinci kez bakmak için aralığımıza geldik, videonun devamı. Üç gün önce şerbeti vermiştik. Bakalım sekizinci çıtaları eklemeye müsaade edecek mi bize?
Arkadaşlar arımız şerbetini içmiş. Son peteğimize artık bal toplamaya başlamışlar. Çıkan yavruların yerine bakın bal koyuyorlar. Gayet sakinler. Güzel. Şıkır şıkır çalışıyorlar burada. Üstten baktığımda da şu dördüncü petek hariç sarılamaya başlamışlar. Yani bal doldurmaya başlamışlar. Bunu biliyorsunuz en dıştaydı. İçeri almıştık. Onun da durumuna şimdi bakacağız. Bakın şöyle görüldüğü üzere yüzde seksen full kapalı yavru. Aynı şekilde arka tarafı da güzel bir şekilde kapatmışlar. Evet, burayı da işlemeye başlamışlar. Dış, en dıştaydı biliyorsunuz. Arka yönde işlemeye başlamışlar. Kabartıyorlar. Ana arı iyice kabarınca buradaki kuluçkaları da kullanacak. Buradaki de çıkan yavruların yerine tekrardan yavruyu basmış arkadaşlar. Bakın ana arımız da şurada. Bakın kızımıza. Şurada bakın. Yumurtlamaya devam ediyor. Çok kurcalamadan onu yerine bıraktım. İki numarayı da komple yavruyu basmış. Burası da gayet güzel bir şekilde basmış. Şimdi bu arı sıkışacak. O sıkışmadan ben önlemini almak için şimdi bunu bırakıyorum. Şöyle çekiyorum içeriye. iki ve dörde vermiştik biliyorsunuz. Şimdi de altı çıtaydı bu. Şimdi de beş numaraya vereceğim bir tane ham petek. Bakın bunun yönü iki, dört, beş. Yani bizim kovanlarımızdaki Y kuralına göre Y'sini dışarı vaziyette bırakacağım. Bunu da kabartmaya başlayacaklar. Ondan sonra anamız Bunu da yumurtlamasını yapacak. Önce dört numarayı dolduracak. İyice açtıktan sonra ikiyi dolduracak. Polen çekmecesini bir kontrol edelim. Aksilik var mı diye. Biz polen çekmecesini açık tutmadık ama yağmurlardan sonra burada biraz tabii sıkıntı yaşadı arı. Şu tahtayı çıkarmam lazım. Bakın hiçbir şekilde polen vesaire yok ama şunu bir temizleyelim. Biz polen vesaire toplamıyoruz. Aksilik olur mu diye ben gene de böyle açıp arada sırada bir kontrolünü gerçekleştiriyorum. Şimdi diğer kolonimizi açalım. Evet, arı sıkıştığını şimdi hemen bakınca anladım arkadaşlar. Bakın şeyin altına, suluğun altına dalak yapmaya başlamışlar. Bu sıkıştığını gösteriyor bana. Hemen şimdi önlemini alacağım. Şerbetin faydasını görmüş olduk. Kapak çıtası full çakılı. Bu yavrular da çıkacak. Aynı şekilde bu da arkadaşlar. Full çakılı. Arkalı önlü. Güzel. Evet, aynı şekilde bu da arkadaşlar. Full çakılı. Gayet güzel çalışma var. Şimdi baş taraftaki kuluçkalıklarımıza bir bakalım.
Evet, burada da çalışma devam ediyor. Yani arkadaki arılar buraya neden gelmemiş anlayamadım. Herhalde kovan sıcak olduğu için orada soğutma yapıyorlar. Bu olabilir. Ön tarafını açtım ben zaten. Kovanın önü de açık. Evet, bu gayet güzel. Kapalı yavrular dolu. Burada da arkası önü dolu. İki nolu petek de açılmaya başlamış. Yani bir sıkışıklık yok aslında. Sadece o demek ki sıcakla ilgili kaçmışlar o tarafa. Olsun, problem değil. Kapak çıtasını hiç yerinden hareket ettirmeyeyim. Gayet güzel. Sıkıntı yok. Arının önünde çalışacağı işi var. Ama tedbir amaçlı bir tane şuraya araya bir tane çıta koyacağım ben. Ham petek. Onun da Y yönünü dışarı gelecek şekilde araya girdim arkadaşlar. Arıyı boş tutmadan çalışmaya devam edeceğiz. iki, dört, altı, sekiz çıtaya gelmiş oldu bu kolonimizde. Varroa şeridini koyduk. Daha fazla rahatsızlık vermeden kapatalım. Evet arkadaşlar, bugün on altı Haziran, on iki Mayıs'ta başlamış olduğumuz arıcılık serüveninde iki buçuk çıtayla başlamıştık iki kovanımızla. Şu an bir tanesini yedinci çıtada, bir tanesi sekizinci çıtasında. İnşallah önümüzdeki bakımda artık ikişer tane kapalı yavrusunu üst tarafa alıp şeye çıkacağız, kata çıkacağız. Artık bala koşmasını isteyeceğiz. Bunun da hemen bir aşağıdan polen kontrolüne bir bakalım. Aksilik var mı diye. Hem temizlemiş oluyoruz böylece. Güzel. Bunun da polenleri kapalı.
Karıncalar şeyleri alıyorlar. Sorun yok. Şimdi ön, taraf, ön taraflarına da bir bakalım. Kapakları dışarı itirmişler. Bunlar demek ki yaramadı ona. Yerinde durmadı bunlar. Şimdi bunu da dışarı alalım şöyle. Tahtalardan koyacağım. Evet. Rutin bakımlarımızdan bir tanesini daha bitirdik arkadaşlar. Önümüzdeki bakımda artık kata çıkacağız Allah nasip ederse. Görüşmek üzere.